Er-
Ay burada çekme ya, çek.
Eray'ım. Ya sen harika bir polis oldun ya. Dön bakayım. Evet, polis e, abiden Eray'a hediye. Değil mi?
Sağ yani ya.
Şimdi Eray teşekkür etmeye gidiyor. Öyle mi?
Hayır.
Eray'cığım.
Ben yes kalmam. Ben bir senin var mısın?
Alırım bisikletini. İyi görevler Eray'cığım.
Sağ yok.
İyi görevler. Kendine iyi bak. Tamam mı Eray'cığım?
Hadi baba sen de sağ yok. Mehmet'e baş var mıyım?
Vay. Çok durma ama.
Tamam ben sokağa çıkayım evet.
Eray. Hoş geldin. Polisim.
Başarılı.
Görev nasıl, bitti mi?
Aga işte.
Harika geçti görev. Hmm. Ne yaptın bugün görev olarak?
Ne yaptım bilmiyorum anne.
Sen de bilmiyor musun ne yaptığını? Her zamanki gibi. Kesin tutuklamışındır birkaç kişi.
Evet.
Tutukladın. Niçin tutukladın peki?
Ben büyüyüm.
He?
Ben büyüyüm.
Sen öylesin. Sen harikasın. Harika bir polissin sen.
Sahi.
Biz size minnettarız efendim.
Ben yapmıyorum. Ben şey miyim?
Çok
Onu polis polis.
Yunus polisten vaz mı geçtin? Hmm.
Araba polis araba. Araba polis.
Aa, bence de.
Onun adam polis araba.
Evet, polis araban. Yatağın o senin.
O şey araba polis araba.
Evet.
Bir bir tane benim bir ses.
Allah'ım ne kadar yakıştı ya Rabbim, ne kadar yakıştı. Arada da kendine.
Bir polis, e, polis de çay vermemiş ya.
Polise çay veririz ya, polise.
Hadi.
Hemen hemen efendim. Polis çay istiyormuş. Biz o zaman polisimize ne yapalım? Çay mı verelim? Poli-, polis bey çay.
Evet çay.
Ee, bir şey söyleyebilir miyim polis bey?
Çay verme ya.
Bu saatte çay yapmıyoruz biz ama ya. Yemek yapıyoruz. Yemek.
Olsun çay verme.
Yemek yer misiniz polis bey?
Yok çay.
Çay. He.
Küçük olsun.
Küçük bardaktan çay istiyorsunuz. Peki bir bakalım bakalım. Nasıldı bugün görev? Çok muydu? Az mıydı? Nasıldı?
Aynen.
Aa, çay varmış polis bey.
Dedim. Dedim.
Aa, siz bilmişsiniz demek ki. Şekersiz. Tabii ki. Değil mi bu?
Hadi cansı cansı.
Daha hızlı, daha hızlı. Buyurun efendim. Hemen, hemen.
Bir de su.
Su. Peki efendim. Polisimiz ister de biz vermez miyiz? Hemen efendim. Hemen. Buyurun efendim.
Hayır.
Başka bir arzunuz efendim?
Yok.
Yok mu? Ne yapayım, ben gideyim mi?
Hmm. Evet gidin.
Peki efendim.
Ama tövbe.
Sana telefonu vereyim giderken. Niye? Senin telefonun yok mu?
Bis bitti. Hadi hadi. Sen kız.
Kaç?
Sen kız.
Kaç saat?
Sen kız.
Yedi.
Ne?
Yedi.
Ne?
Seni ısırırım bak.
Hadi hadi hadi.
Tamam.